Ee, gene bıçak programı. Bu sefer hep e, şunu çok anlattık, tutmayı çok anlattık. Bir de tersten savurursan ne olur? Tabii bunlarda birçok şey önemli. Hani her öğrettiğimi birebir yapabileceğiniz diye bir kaydı yok. Sokağa karşı bir program bu. Tersten boğazımı kesmek için yavaşça gelir misin paşam? Bu mesafeye girip beni kesmek istiyor. Yani aslında öldürmeye teşebbüs ediyor arkadaşlar. Bu tip durumlarda kişilere biraz acımasız davranmanız gerekebilir. Ama bu onu öldürmeye teşebbüs de, yani size öyle bir teşebbüste bulunan kişi öldüreceğiniz anlamına gelmez. Zaten bunu da söylemek istemiyorum. Biraz tabii zarar vermeniz gerekir. Okay? Çünkü elinde bir bıçak varsa sizi öldürme niyetini en azından bir kolunu kırabilirsiniz. Şöyle yapıyoruz. Buradayım. Tabii bunlar çok hızlı gelişen olaylar ama biz çok yavaş anlatıyoruz. Bana bıçaklı saldırı geldiği anda her zaman esneme payımı kullanıyorum. Ama vücudumu komple geriye atmıyorum. Yapıyorum, geldi. Esneyip çift buradan bam diye dirseği atıyorum. Bir daha yapalım. Bıçak bana geldiği an esneyip her iki elimi kendimi koruyacak şekilde ileriye atıyorum. Tendonlara ve omuza çift bir vuruş yapıyorum. Buradan bir dirsekle kendimi kurtarıyorum. Seri yapalım bu hareketi. Geldi. Bam bam. Dirseği yedim atmayalım. Geldi hızlı. Bam bam. Tabii şu an vurmuyoruz. Hepsi taklit olarak çalışılıyor. Yani zarar verdiğimi düşünmeyin. Bir daha yavaşça yapıyoruz. Buradayım. Geliyor ve bir, iki ve üç. Bir kez daha yapalım. Burada bir detay dikkatinizi çeksin. Bıçak nereden geliyorsa onun tersi yönüne biraz açımı değiştirmem lazım. Hafif geri ve tersine doğru. Yani geldiği an, çünkü kollarımı kullanabileceğim bir açının olması gerekiyor. Bir daha alır mısın paşam? Burada geldi, ben saldırıyı yaparken burada koldan kendimi korumak için, yani bu değil, bu sizi ezip geçebilir. Üstüne çıkın ve hafif dirsek kırık kalsın. Bunu yaparken yavaşça gelir misin bu pozisyondan? Gelirken bunu yaparken buradan ileriye saldırı da yapabilirim. Yani geldiği an buraya bir vuruşla yapıp tekniği değiştirip adamı kontrol altına da alabilirim. Geldi. Bir, iki, buradan çenesinin altına ya da yüzünün üstüne, o bize kalmış bir vuruş yapıyorum.